Yazdığı şarkılar ve yaptığı bestelerle büyük bir kitleye hitap eden Sinan Akçıl, önceki gün Bodrum'da bir beach'te sahne aldı. Oyuncu Burcu Kıratlı ile ikinci evliliği de uzun soluklu olmayan ünlü müzisyen, özel hayatı ve yeni projeleri hakkında açıklama yaparken, meslektaşı Aleyna Tilki'nin çok konuşulan mezar taşı pozlarına yazdığı yorum hakkında da konuştu. Kurban Bayramı'nın ilk gününde Bodrum'da müzikseverlerle buluşan Sinan Akçıl, sahne öncesi basın mensuplarının karşısına çıktı. Nasılsınız? Sorusuna, her şey yolunda. Üç yıldır burada Happy Hour yapıyorum, bu yıl ilk bekar Happy Hour ile karşınızda olacağım yanıtını ver. Burcu Kıratlı ile iki kez evlenip boşanan ünlü şarkıcı, bekarlık sultanlık mı sizce sorusu üzerine valla bekarlık yerine göre sultanlıktır bence, şu anda ben sultanlık dönemindeyim. Madem bekarım o zaman sultanlık köşküne çıkayım, yani öyle değil mi? İfadelerini kul, aşk hayatım N A D A S T A. Yaz döneminde konserlerinin yoğun bir koşturmaca içinde geçtiğini belirten Akçıl, konserlerimiz yoğun ama konserlerden çok sizinle köşe kapmaca, ters köşe göstermece oynuyoruz. Geçen ay yine birkaç haber okudum, yanlış yerlere bakıyorsunuz, şey küçükken sıcak soğuk oynardık, şimdi de sanki sizinle de sıcak soğuk oynuyoruz. Bir yaklaşıyorsunuz tahminler sıcak sıcak oluyor ama şu an Nadas'tayız. Aşk hayatım Nadas'ta ama bir süre sonra bu tarla sürülür diyerek kahkahayı patlattı. A L E Y N A Y I aradım, Y A Ş I Y O R M U Ş, geçtiğimiz günlerde mezar taşı önünde poz vererek, insanlar ne düşünecek? Mesajıyla sosyal medya hesabından paylaşan Aleyna Tilki'nin fotoğrafının altına soru işareti koyan Akçıl, mezar taşı bakıyor musunuz? Sorusuna şu yanıtı, vallahi onun ne yapmak istediğini anlamadım, ben de soru işareti koydum yorumlara. Sosyal medyada takipleşiyoruz. Bir de Aleyna komşum, komşumun erken ölmesini istemem. Üzüldüm yani, o yüzden soru işareti koydum. Sonra aradım, yaşıyormuş, ünlü şarkıcı, ben ölürsem mezar taşıma kovalamayın artık yeter yazdırmak isterim şeklinde esprili bir açıklamaya imza attı. Yeni projeleri, yakında yeni güzel projelerimiz olacak. Ajda Pekkan'la ve Defne ile güzel şeyler yapmayı düşünüyoruz açıklamasını yapan kırk yaşındaki müzisyen, kendisini dinlemeye gelen konuklarını daha fazla bekletmeyerek programına başladı. Sahneye Tabi Tabi ile çıkan Akçıl, kendi parçalarının yanı sıra birçok sanatçının sevilen eserlerini de söyledi. Özellikle Yıldız Tilbe ve İbrahim Tatlıses şarkılarında büyük alkış topladı, bizi güzel şarkılarından mahrum etmezsin umarım. Kendisini dinlemeye gelen misafirler arasında Melek Mosso'yu gören Sinan Akçıl, bizi güzel şarkılarından mahrum etmesin umarım diyerek, meslektaşını sahnesine davet etti. Bu İş Bitmiş adlı yeni şarkısını söyleyen Mosso, daha sonra Akçıl ile birlikte İbrahim Tatlıses'in sevilen şarkısı Haydi Söyle ile konuklara adeta müzik ziyafeti yaşattı.